Selamlar, selamlar Berlin'den. Gününüz güzel olsun. Evet, hatıralarımdan bir dönem müzik yaptık dört bir tarafta. Ama açılışlar, ama kutlamalar, benzeri her yerdeydik. İçimizi burkan, geçen zamana tabii. O güzel hatıralar var. Olmazsa olmazlardan, aklımızdan çıkmayan videolar olsun, resimler olsun sizlerin de vardır.
Ahu gözlerini sevdiğim dilber, sana bir sözüm var diyemiyorum.
Evet, türkülerimizin arasında kaybolup giden hatıralarımıza selam olsun.
Bilmem deli miyim Mecnun gezerim.